Kedilerin sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürdürebilmeleri için doğru mama seçimi oldukça önemlidir. Kediniz için uygun mama seçerken bazı faktörlere dikkat etmeniz gerekebilir. Yavru, yetişkin ve yaşlı kedilerin beslenme ihtiyaçları farklıdır. Kedinizin yaşına ve yaşam aşamasına uygun bir mama seçmelisiniz. Kedinizin ne kadar aktif olduğu da mama seçimini etkiler. Daha aktif kediler daha fazla enerjiye ihtiyaç duyarlar. Eğer kediniz özel bir sağlık durumuna sahip ise veteriner hekimin önerilerine göre mama seçmelisiniz. Örneğin obezite, sindirim sorunu veya alerji gibi durumlar söz konusu olabilir. Mamadaki içerikleri dikkatlice incelemelisiniz. İyi bir kedi maması yüksek kaliteli protein kaynakları içermeli ve gereksinim duydukları vitamin, mineral ve yağları içermelidir. Ayrıca tahıllar yerine protein temelli içerikler tercih edilmelidir. Kediler etobur hayvanlardır. Bu nedenle protein ihtiyaçları yüksektir. Mama seçerken et kaynaklı proteinler ilk sırada gelmesine özen gösterin. Örneğin tavuk, somon, hindi gibi. Kediler için önemli bir amino asit olan taurin, göz sağlığı ve kalp fonksiyonları için gereklidir. Mamanın içeriğinde yeterli taurin bulunmasına dikkat edin. Mümkünse mama içeriğinde suni tatlandırıcılar, renklendiriciler ve koruyucular gibi katkı maddeleri bulunmamalıdır. Islak mama kedilerin su ihtiyacını karşılamaya yardımcı olurken kuru mama diş sağlığını destekleyebilir. İdeal olarak hem ıslak mamayı hem de kuru mamayı beslenme rutinlerine eklemek en iyisidir. Piyasada birçok mama markası bulunmaktadır. Fiyat, kalite ve içerik açısından farklılıklar olabilir. Farklı mamaları araştırarak en iyi seçimi yapabilirsiniz. Eğer kedinizi mevcut mamadan farklı bir mamaya geçiş yaptıracaksanız bunu çok yavaşça ve kademeli olarak yaptırmalısınız. Aniden mama değişikliği sindirim sorunlarına yol açabilir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.